Keyifler nasıl? Yerinde mi herkesin keyifleri? Ee, yeni bir video çekeyim dedim bugün. Ee, size bir söz vermiştim bundan kaç gün önce? Aynen iki gün önce olması lazım. Zaten ben genelde her gün veyahut da e, iki günde bir video atıyorum. Hafta sonu bugün diye kursum var. Ee, ona gideceğim şimdi. Karşıyaka'da o da. Ee, dur bakalım, Allah e, kazasız belasız bir şekilde oraya gitmemizi nasip etsin. Bugün ilk deneyimim olacak bu motorla. Ee, Karşıyaka'ya gitme deneyimi, yani daha doğrusu trafiğe çıkma deneyimi diyelim. Bu arada o araç plakasız mı ya? Batuhan. Of, bugün bugün de soğuk aslında ya. Bu arada e, dün cezamı ödedim ben. on beş gün süresi geçmiş. E, bu sefer indirimsiz fiyatla, yani asıl fiyatıyla yedim. E, yani aslında on beş gün önce ödememde bir fayda vardı. Boşu boşuna işte son güne bırakınca öyle oldu. Bugün de çok trafik var ya. Sevmiyorum şu trafiği falan. Benim diğer motorla sürekli gidip geliyordum ben. Bugün ilk defa olacak e, kursa. Ne ara şey yandı ya. Şöyle araya geçelim. Kolay gelsin abi. Hadi be ya. Yanmadı gitti ışık. Oo. Bir ara bu arada arkadaşlar e, Bostanlı'ya giderken çekerim inşallah. E, ileride yani böyle otobanlara falan dediğim gibi çıkacağız. Allah'ın izniyle.
Ee, başka nerede kalmıştım? Bugünkü konumuz işte trafikten kesitler olsun. Dün demiştim, pardon iki gün önce demiştim size ben. Ee, videoyu yayınladığım zamana itibaren. Ee, yani dediğim gibi trafiklerden kesitler falan da atmayı düşünüyorum. Bir oynatma sesi falan da kuracağım aynı şekilde. Bu konu hakkında ileride vitesli motor nasıl sürülür onu da gösteririz dilerseniz eğer ki. Şimdi biraz aboneleri falan ilerletelim. Bu arada verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkür ederim. Ee, doksan aboneye ulaştık bugün ilk defa. Ee, üç dört günde sadece attığım videolar ile doksan aboneye ulaştık. Ee, ve bu güzel bir ışık verdi bana. Daha doğrusu bir motive ettiniz beni. Bu yüzden arkadaşlar ben de sizi motive edeceğim. İnşallah aksiyon dolu, komedi dolu bir vlog olacak. Yani arkadaşlar takipte kaldıktan sonra e, kanalın bildirimini açtıktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Ben elimden geldiğince video çekmeye devam edeceğim. Yani başlayacağız yavaş yavaş. Bugün hava rüzgarlı bu arada. Biraz rüzgar var bugün ya. Bir arkadaşım arabası var. Ee, Ford Focus muydu? Öyle bir şey olması lazım. Bir gün de diyorum onunla bir e, vlog çekelim. O da hani bu konuya hakim birisidir. Motoru da sever açıkçası. İnşallah onunla da bir gün e, bir vlog çekeceğiz. Müsait olduğu bir günü bulabilirsem arkadaşlar onun. <laughs> Her gün bir yerde ya. Her gün bir yerde. Bir insan bu kadar şey mi olur yani? E, dolu mu olur yani? Biz ona İngilizce'de e, busy, meşgul diyoruz. İngilizce, şimdi İngilizce kursuna gidiyorum. Söylemiştim zaten size. Hava soğudu ya. Üstümde iç astar var ceketim bir de. Hala da üşüyorum ya. Neden üşüyorum acaba? İkide bir sarı da bana denk geliyor arkadaş.
Aralar dolu. Bir ara ben yoldaydım arkadaşlar. Ee, Yunus polisleri falan vardı. Ee, şeyi için gelmişlerdi. Bir taksiyi durdurdular. Arkamdan geliyorlardı. İlk başta bir korktum. Dedim acaba benim için mi geliyorlar? Ee, ama önümden de bayağı hızlı bir şekilde hani taksi falan da geçmişti. Dedim herhalde bunlar en son taksiye şey yaptılar. Neyse sonradan gelince anladım zaten. Maskeden dolayı herhalde şey yapmışlar. Ve dün bir olay daha yaşadım. Ee, ben yine aynı şekilde Çil'de dolaşıyordum. Birden bir polis geldi karşıma. Ee, daha doğrusu ben onu görmüştüm. Selektör yaptı bana, işte kaskını çıkar dedi. Ben de çıkardım. Dedim bir şey mi oldu hani, beni mi arıyorlar? <laughs> Meğersem keklemişler arkadaşlar. Sonradan bana dedi hadi görüşürüz. Diğer o yanındaki polis. Ben ilk başta dedim herhalde aranıyorum. <laughs> Sonradan yırttık. Bostanlı'yı özlemişim ya. Ne zamandır gitmiyorum. Bu arada bu motorda da bir sıkıntım var, anlamadım ki ya. Kalkışta bir cızırt ediyor. Onu bilen bir arkadaşım varsa bana bir yazabilir mi ya? Neden olduğunu falan, M T yüz yirmi beş kullanıcıları için diyorum. Hani varsa öyle bilen. Kardeşim sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola ya. Bak şimdi ben sağa geçtim, adam da sağa geçti, görüyor musun? Geçen sefer de ışıklarda aynısını yaptı bana. Oh. Hey Bostanlı. Zamanda ne kadar geliyordum şuraya var ya. Eskiden, daha doğrusu bir sene önce falandı ya. Çok geliyorduk buralara. Tabii eski motorumla geliyordum o sıra. Ee, bu motor yoktu bende. Zaten dediğim gibi motoru alalı daha iki buçuk hafta oldu arkadaşlar. Hani topu topunu hesaplarsak o kadar olmuştur. İki hafta, iki buçuk hafta falan.
Yani keyifli vakitler geçireceğiz inşallah. Eski motorumla da güzeldi. Şimdi ben bir de şöyle bir şey var. Ben şimdi eee, bu motoru kullandıktan sonra bir de öbürkü motora biniyorum. Yani benim scooter'a. Motor bana bir küçük gelmeye başladı yani. <laughs> Bu motor çünkü hem ağır hem büyük. Hani gerçekten bir fark yaratıyor insana ya. Ama maşallah hani eski motorum da güzeldi. Şimdi şaka maka ama yollar yollar keyfe keder, keyfe keder, keyfe keder. Yollar yollar keyfe keder. Ama konuşamadım. <laughs> Bir şarkı söyleyelim dedik, içine ettik yani. Şuradan geçiş sağlayalım bir. Gel bakalım. Kırmızı ışık, kırmızı ışık. Her yerde kırmızı ışık var ya. Şu Bostanlı'yı da bu yönden sevmiyorum. Sıkıyor yani artık. Motorun da bakımı gelmek üzere. Üç- Kaç kilometre kaldı? Gelmek üzere dedim de bu arada daha yedi yüz kilometre var ya. yedi yüz kilometre var daha çok yani. Karşıyaka'ya geliyoruz. Az kaldı. Yunuslar'dayız sanırım. Abi üşüdüm üşüdüm. Yüzüme bir ara maske giyeceğim artık çünkü çok üşütüyor hava. Havalar soğumuş gerçekten, soğumuş. Cidden bayağı üşüdüm bu sefer.
Şuraya da sağa doğru araba koyuyorlar ya, en çok sinir olduğum şey yani. Hiç sevmiyorum ya. Niye yani böyle e, habire sağa bir araba koyuyorsunuz? Yani zaten şerit yok abi, doğru dürüst. Bir şeritte gidip geliyoruz. Bir de sağa gidip şey, ondan sonra şey araba koyuyorlar. İki tane şerit var şimdi. Gerçi orası da üç şerit burası değil mi ya? Üç şerit olması lazım. Aynen. Üç şerit. Bizim işimiz solda zaten. Sola döneceğiz birazdan. Abi aynana bakmıyor musun sen ya? Fark ettim onun oraya döneceğini de. Bekledim ne yapacağını merak ettim yine de. Karışmak istemedim yani. Evet, yavaş yavaş geldik. Tam karşımıza kalıyor şu anda. Tam karşımıza kaldı. Evet, dönüyoruz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Kazasız belasız günler diliyorum. Görüşmek üzere.